Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar fark ettiyseniz bugün videoya intro ile girmedim. Çünkü bugünkü mevzumuz matematik değil. Bugün sizin üniversite sınavınızın tarihleri açıklandı. Sınav tarihleri 18-19 Haziran olarak belirlendi. Öncelikle hepinize hayırlı olsun diyorum. Şimdi peki bu tarihten itibaren biz 18-19 Haziran'a kadar nasıl bir süreç işleyeceğiz? Bu süreçlerde TYT ve AYT'de ne yapmamız gerekiyor? Bunları size biraz olsun öneri niteliğinde birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken şey şu. Şimdi TYT'de belli bir yere kadar geldik. Yani eğer ki sene başından beri çalışıyorsak, yani 5 aylık 6 aylık süreçten beri çalışıyoruz. 11 sınıftan beri çalışıyorsanız 12 için bahsediyorum. Geçen seneden beri çalışıyorsunuz. Yani eğer ki TYT netleriniz 20 net, bakın 20 net veya üzerine çıkıyorsa artık lütfen TYT çalışmanızı yere düşürün. Yani yere düşürün derken ne demek istiyorum? TYT'yi tamamen bırakmak yerine bölüm denemeleri ilerleyin. Lütfen alan denemeleri için. Arkadaşlar kendi öğrencilerimden biliyorum. Yani ders verdiğim öğrencilerimden biliyorum. Bu alan denemelerini çok fazla hafife alıyorsunuz. Bakın alan denemeleri bu işin bir parçasıdır. Siz tabiri caizse bir savaşa girdiniz. Bu savaşta ilk bölüm soru bankasıydı. İkinci bölüm bölüm denemeleri oldu ki o dönem bu dönem. Üçüncü dönemde genel denemeler olacak. Şu an Aralık ayından itibaren çözmeniz gereken şey bölüm denemeleri. Eğer ki başladıysanız lütfen devam ettirin ama başlamadıysanız acilen lütfen bölüm yani alan denemeleri başlayın. Peki hocam bizim bu alan denemelerinin netlerimiz nasıl artacak? Olay şu. Şimdi diyelim ki sen bir kursa gidiyorsun. Yani bu okul kursu olabilir, ne bileyim bir özel bir kurs olabilir, fark etmez veya kendin çalışıyorsun. Diyelim ki TYT'de problemlere kadar geldin veya problemleri bitirdin. Eğer ki problemlere kadar geldiysen, problemleri daha henüz geçmediysen, yani tabii sen normalde her gün problem çözüyorsun ama genel manada problemleri konu olarak görmediysen demek istiyorum. Bu durumda haftada 3 tane TYT denemesi atacaksın. Tamam mı? TYT alan denemesi. Peki bunları nasıl atacaksın? Ya bunu keyfine göre at, fark etmez. İstediğin göre serpiştir. Diyelim ki sen bunlara gittin. Çarşamba, cuma ve pazar günü attın. Bu denemeleri attık. Peki biz bu denemeleri ne yapacağız? Arkadaşlar çarşamba günü olan denemeyi alın, yapın, atın kenara. İşte doğru cevaplarına bakın, netlerinize bakın, atın kenara. Cuma günü aynı şeyi yapın. Doğru cevaplarınızı, netlerinize bakın, atın kenara. Hiçbir şekilde analizini yapmayın. Pazar günü geldiği zaman 3 denemeyi birden elinize alın. Bu 3 tane denemede en az ikisinde gördüğün yere kadar nerede sıkıntı var? Yani o sorularda, o konuda özellikle konuda mı sıkıntı var? İşlem hatası mı var? Dikkatsizlik var? Ne var? Lütfen bunları ortaya çıkartın. Eğer ki gördüğünüz yere kadar olan konularda bu 3 denemenin herhangi ikisinde bir sıkıntı çıkıyorsa, diyelim ki sen bir kursa gidiyorsun ve kursta atıyorum ki oran orantı konusuna kadar geldiler.
Sen bu denemelerin üçünü beraber yaptın. Bu üçünde de diyelim ki gelen yerlerden, konulardan, mutlak değerden üçünde de hata geliyor. Bak bu deneme sana bas bas bağırıyor. Senin mutlak değerin sıkıntılı diyor. Ne yapacaksın? Bu durumda hiç dokunmadığın bir kitabı dönüp mutlak değeri baştan aşağıya temizleyeceksin. Baştan aşağıya. Bir kitaptan. Temizledikten sonra o hafta yapamadığın yerleri öğreneceksin. Ve bir sonraki deneme geçtiğin zaman mutlak değerden bir sıkıntı kalacak mı? Kalmayacak. Bunu her hafta yaptığınızı düşünün. Her hafta yaptığınızı düşünün. Yani netleriniz artmayacak mı arkadaşlar? Bakın siz soru bankası çözerken arkadaşlar net arttırmaya yönelik hareket yapmıyorsunuz. Siz konuyu öğrenmeye yönelik hareket yapıyorsunuz. Bölüm denemeleri yani alan denemeleri sizin nerede eksiğiniz olduğunu ortaya çıkartır. Bu işin en önemli parçasıdır. Hatta bana kalırsa bu soru bankası çözmekten bile daha önemlidir. Çünkü sen soru bankası çözerken nerede eksiğin olduğunu göremiyorsun. Sen sadece o konu içinde alıyorsun. Ama bölüm denemeleri sana nerede eksiğin olduğunu söylüyor. Sizden ricam, eğer ki başlamadıysanız acilen başlayın. Eğer ki problemlere gelmediyseniz 3 tane, problem bittiyse haftada 5 tane TYT alan denemesi. Bu dediğim taktikle çözün arkadaşlar. Eğer ki çözerseniz emin olun ki o 20 olan netiniz mutlaka 30'a, 25 olan netiniz 32-33'e bu yöntem çıkacaktır. Tamam mı? Şimdi TYT durum bu. Yani TYT'de şu anda unutmayın süreç alan denemelerinden geçiyor arkadaşlar. Nereye kadar? Ta ki Şubat ayının ortasına veya sonuna kadar. Tamam mı? Şubat ayının ortasına veya sonuna kadar. Peki hocam AYT'de ne yapacağız? Arkadaşlar AYT matematikte tam tersine önemli olan şey soru bankasıdır. Bakın geçen senenin çıkmış sınav sorunu gördünüz. Giren mezunlar zaten soruları biliyorlar. 12'lerde sağdan soldan internette soruları gördüler. Arkadaşlar artık AYT matematikte önceden de böyleydi de artık daha fazla iş yorum gücüne döndü. Bu yorum gücünü geliştirmenin yöntemi de üzgünüm ki çok fazla soru bankası çözmekten geçiyor. Dediğim gibi arkadaşlar AYT'de yapacağımız şey mutlaka ve mutlaka TYT'nin tam tersi. Yani TYT'de şu zamana kadar tamam güzel soru bankası çözdünüz ettiniz. Ama unutmayın ki artık zaman bölüm denemesi çözme zamanı. Lütfen bölüm denemeleri çözerek yanlışlarınızı kontrol ederek bir sonraki haftadaki bölüm denemesi kadar mutlaka o konuyu halledin. Halledikçe ne olacak? Mutlaka netler artmayacak mı? Artmaması mümkün mü? Taktik bu işte. Yani TYT'de netlerin artması yöntemi bu. Olay bu yani. Bakın bazı öğrenciler görüyorum. Bana da geliyor bu öğrenciler. Diyor ki hocam ben işte kitabı baştan çözsem olur mu? Ya arkadaşlar niye kitabı baştan çözüyorsunuz ki? Matematik roman değil. Matematikte eksiğin olduğu yere gitmesi lazım. Peki eksiğin olduğu yeri kim gösterecek? Bölüm denemesi. Bakın bu iş aynı enstrüman çalmaya benzer. Eğer ki enstrüman çalmayı biliyorsanız bu dediğimi anlarsınız. Bir şarkıyı böyle çalarken sürekli baştan çalmazsınız. Sürekli böyle yapamadığınız, çalamadığınız yeri çalmaya çalışırsınız. Bu iş de aynı odur. Aynı öyledir.
Sizden ricam lütfen bölüm denemelerine acilen başlayın ve yapamadığınız konulara sürekli soru bankası dönün. Sürekli soru bankası dönün. Tekrar söylüyorum. Bölüm denemeleri bu dönemde TYT için yapılması gereken olay. AYT için ise tekrar basıp basıp söylüyorum, soru bankası arkadaşlar. Hocam peki kaç tane çözeceğiz? Bunun bir sayısı yok. Çözebildiğin kadar. Yani elinden gelen kadar. Çözebildiğin kadar ayt soru bankası. Tekrar söylüyorum, biliyorsunuz geçen seneki sorular çok fazla yorum gücüne döndü. Yani yorum gücünüz inanılmaz gelişti. Bu durumda bizim de yapmamız gereken şey ne? Soru bankası çözerek yorum gücümüzü arttırmak. Başka bir çaremiz yok arkadaşlar, tamam. AYT'de bölüm denemesine çok fazla şu an gerek yok. Şu an yapmamız gereken şey soru bankası. AYT'nin bölüm denemesi zamanı gelecek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, şu an AYT'de yapmanız gereken şey soru bankası. Soru bankası çullanın. AYT'de soru bankası çullanın. Tamam. Evet, yani size söylemek istediklerim bu kadar. Yani sanırım söylediklerim net olarak anlaşıldı. TYT ve AYT'de yapmamız gereken şeyler TYT'de bölüm denemesi, AYT soru bankası. Arkadaşlar unutmayın ki bu dönemler bir gün geçecek. Yani bugün zorlanıyorsunuz diye 6 ayın her günü zorlanmayacaksınız. Özellikle öğrencilerin en sıkıldığı, en böyle artık yeter ya, ne net artıyor ne bir şey Allah kahretsin dediği aylardır bu dönemler. Unutmayın ki bir gün bugünler bitecek. Bugünlerin bir sonu gelecek. Çalışmanızı lütfen bunları hatırlayarak yapın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.